İyi günler sevgili çocuklar. Ben Mati Logoreci İlköğretim Okulu Türkçe öğretmeni Yüksel Pomak Okçabol. Dersimiz Türkçe. Konumuz 23 Nisan Dünya Çocuk Bayramı ve Kosova Türkleri Milli Bayramı. Bir milletin ilerlemesindeki temel taş çocuklardır. Çocuklara gereken değeri verirseniz, ilgiyi, şefkati gösterirseniz, onlar da bir gökkuşağı edasıyla geleceği renklendireceklerdir. İşte 23 Nisan'ı çocuklara bayram olarak hediye eden Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ten çocuklar için söylenmiş bazı özlü sözler. Çocuklar geleceğimizin güvencesi, yaşama sevincimizdir. Bugünün çocuğunu yarının büyüğü olarak yetiştirmek hepimizin insanlık görevidir. Büyük başarılar değerli anaların yetiştirdikleri seçkin çocukların yardımıyla meydana gelir. Biz her şeyi sizlere bırakacağız. Geleceğin ümidi, ışıklı çiçekleri, bütün ümidi sizlersiniz. Kosova Türkleri Milli Bayramı 2008 yılında dönemin Kosova Türk Milletvekilleri etkin çalışmaları neticesinde 23 Nisan'ı Kosova Meclisi'nde 23 Nisan Türklerin Günü olarak yasallaştırılmıştır. Dolayısıyla 2009 yılından bu yana her yıl 23 Nisan Kosova Türkleri Milli Bayramı geleneksel bir şekilde coşkuyla Kosova'da Türklerin yaşadığı her bölgede kültürel ve sanatsal ve farklı etkinliklerle kutlanmaktadır. Bize çifte bayram yaşamamızı sağlayan yetkililerimize teşekkürü borç biliriz. Egemenlik ulusundur. Egemenlik ulusun olduğu günden beri her gün daha çok artan bir zevkle yaşıyoruz. Biz seyredenlerin kamışıyor gözleri, asırları yılların içinde aşıyoruz. Artık maziye gömdük mesafeyi, zamanı. Her geçen gün andırır bir 23 Nisan'ı. Kalplerde inkılabın bilinçli heyecanı, mukaddes hedeflere hızla yaklaşıyoruz. Yolumuzda ışıktır demokratik meşale. Biz milletçe bağlıyız ulusal ülkülere. Heybetli bir çığ gibi bütün ulus el ele yeni bir medeniyet için uğraşıyoruz. Bugün milyonlarca Türk, tek bir kalp, tek bir vücut. Hepsinde aynı hamle, aynı güvenli umut. Yuvalar şenlik dolu, gönüller ferah, mesut. En kutlu bir hayatın zevkini taşıyoruz. Güzel günler, sağlıklı yarınlar sizin olsun çocuklar. 23 Nisan Dünya Çocuk Bayramı ve Kosova Türkleri Milli Bayramımız kutlu olsun.